Elif'i gör. Elif. Elif. Anne Elif'i göreceğim. Elif hasta, Elif'i görmek istiyorum ama bak Elif sürekli Elif'i bana göstermiyor. Ama Elif sürekli benim arkadaşım. Ama Elif bana hiç güvenmiyor. Gelmiyor bak, gelmiyor. Bana güven anneciğim, ne olursun.
Hı.
<laughs>
Niye geldin Elif? Niye? Niye görüşmüyoruz?
Çünkü hasta ve gelmiyor.
Tamam.
Bak bak şu milyonla sabah da gelmiyor, yaşıyor.
Tamam. Bir dakika. Mikroplardan dolayı görüşemiyorsunuz anneciğim, ağlama.
Evet ama bak çok üzgünüm.
Ama yapacak bir şey yok. Görüşmememiz lazım. Hastalık var. Sen hasta olabilirsin, ona bulaşır. O hasta olur, sana bulaşır.
Ama zaten uzak duruyoruz herkesten ama mikrofonu ama kabul etmiyorsun.
Ben ama çocuksunuz annem, nasıl uzak duruyorsunuz? Birbirinize yaklaşıyorsunuz, oynuyorsunuz. Birbirinizin kaşığını kullanıyorsunuz, yeri geliyor. O yüzden bir müddet görüşmeyeceğiz anneciğim.
Evet anladım ama bak Elif'i gerçekten çok görmek istiyorum.
Tamam, görüyorsun zaten, uzaktan görüyor.
Ama Elif'i merdivenden göremem ki.
Merdivenden gör anne, boş ver. Mikroplar bitsin, görüşeceğiz.
Merdivende ne zaman bitecek ama?
Bilmiyorum, bitsin inşallah, görüşeceğiz anneciğim.
İnşallah biter anne.
İnşallah annem.